Merhaba değerli Naturalive takipçileri. Bugün sizlere yeni çıkan ürünlerim serumların kullanma yöntemlerini anlatacağım. Ee, yaşlanma karşıtı kırışıklıklara karşı nasıl bir bakım uygulamalıyız bunu anlatmaya çalışacağım. Kırışıklık için önce cildimizi temizliyoruz. Makyaj kalıntılarından, kirden arındırıyoruz. Temiz cildimizi peeling bakım serumunu kullanıyoruz. Peeling bakım serumunda hem gözenekleri temizliyoruz hem de ölü derilerden cildimizi arındırıyoruz. Cildinizin durumuna göre beş dakika on dakika arası peeling serumu bekletebilirsiniz. İçerisinde bol meyve asitleri bulunan, A H, B H değerleri ideal oranında olan bir serum. Kullandıktan sonra temiz cildinize kırışıklık serumunu kullanacaksanız eğer ya da başka bir serumu kullanacaksanız önce kırışıklık serumundan temiz cildinize bir miktar damlatıyorsunuz ki alanı nemlendirelim. E, nemlendiriyorsunuz. Yani bunu tabii ki cildinize, yüzünüz için örnek veriyorum. Cildi nemlendirdikten sonra derma roller'la uygulayıp ufak ufak delikler açıyoruz cildimize. Derma roller'ın uygulamasını cilde nasıl uygulanır bir videomuz var. Onu oradan izlemenizi tavsiye ederim. Ee, kırışıklık serumumuzda neler var? Peptitler var. Ee, cildin kolajen değerini arttıracak, onu uyaracak çok güzel ham maddeler var. Ee, ve birçok e, vitamin, cildin ihtiyacı olan birçok vitamin değeri var ve bunu e, birçok kişide denedik. Yani yaklaşık bir buçuk iki yıldır bunun üzerinde çalışıyorum ve çok güzel sonuçlar aldık. İnşallah siz de e, güzel sonuçlar alırsınız. E, Derma roller uyguladıktan sonra da o deldiğimiz noktalara tekrar ürünü e, vermek için tekrar e, kırışıklık serumunu uyguluyoruz ve bırakıyoruz. Haftada bir derma roller'ı kullanıyoruz e, ama e, peelingle beraber on beş gün boyunca e, kırışıklık serumunu birlikte kullanıyoruz. on beş gün sonunda peelingi bırakıyoruz. E, kırışıklıkla devam ediyoruz. Sürekli kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. E, tek dikkat etmemiz gereken, peeling serumu kullandığımız zaman cilt soyulduğu için, daha hassaslaştığı için gündüz de güneşli bir ortamda günü geçirecekseniz güneş lekelerine açık hale gelebilir cilt. O yüzden mutlaka gündüz çinko içerikli doğal bir güneş kremiyle cildinizi korumanızı önemli tavsiye ediyorum. Bu şekilde kullanırsanız çok güzel sonuçlar alırsınız. Sağlıklı günleriniz olsun.